القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Abdullah bin Ebû Bekr El-Ayderûs. Evliyanın büyüklerinden ismi Abdullah bin Ebû Bekir bin Abdurrahman Es-Sakafi El-Ayderûs. Künyesi Ebu Muhammed'dir. 1408 Hicri 811 senesinde doğdu. Babası Abdullah Ayderus doğmadan önce, babası Abdullah, bak bir virgüle dikkat etmemem karıştırdı ortada. Babası Abdullah Ayderus doğmadan önce Allah-u Teala'ya kendisine salih bir evlat vermesi için yalvarırdı. Evine sohbet için birçok veli gelirdi. Bir defasında onlardan dua istedi. Onlar dua edince o sırada gaipten bir ses duyuldu. Bu ses dua kabul olundu, istediğiniz olacak diye yankılanıyordu. Doğmadan önce dedesi doğacak bu çocuk büyük bir veli, doğu ve batının kutbu olacak buyurdu. Doğduktan sonra velilerden olan dedesi ismini ve künyesini koyarak manevi himayesini aldı. Küçük yaşta ilim öğrenmeye başlayan Abdullah Ayderus dedesinin yanında Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. 8 yaşındayken dedesi vefat etti. Ne çıkar buradan? Bir kere 8 yaşına kadar, 8 artık bir kere o zamana kadar bitmiş. Daha sonra artık kaçta bitti? 5'te mi? 6'da mı? 7'de mi? Ama 8'den önce bir kere ezber ne yaptı? Bir hafızlığı bitirdi 8'den önce. Maşallah. Ama şu var, bu zamanda yani ben tavsiye etmem. Hani bana deseler ki benim çocuğum 4 yaşında başlasın, 5 yaşında hafız olsun, gerek yok. Şu zamanda gerek yok. O zararı oluyor onun arkadaşlar. 8 yaşındayken dedesi vefat etti. Vefat etmeden önce Abdullah'ın şanının yüksek olacağını söyledi. Sonra yetişmesini babası üzerine aldı. Babası ona çok değer verir ve bu oğlum Abdullah'ta Peygamber Efendimizin kokularından aleyhissalatü vesselam bir koku duyuyorum derdi. Fakat 10 yaşına basınca babası da vefat etti. Bunun üzerine yetiştirilmesini amcası Şeyh Ömer Muhtar üzerine aldı ve onu kızıyla evlendirdi. Yani amcasının kızıyla evlenmiş.
Amcası Ömer Muhtar aynı zamanda onu tasavvuf yolunda yetiştirdi. Amcasından birçok ilim ve ismi adamı öğrendi. Ayrıca Sa'd bin Abdullah, Sa'd bin Abdullah Ubeyd, Abdullah Bahrave ve İbrahim bin Muhammed Hürmüz ve Abdullah Kuşeyr'den fıkıh öğrendi. Tembih, Hülasa ve Minhaç kitaplarını okudu. Ayrıca Muhammed bin Hasan ve amcaları Ahmet, Muhammed ve Hasan'dan tasavvuf ilmini öğrendi. Sayılamayacak kadar alimi talebelik etti ve ilim öğrendi. Bolluk zamanı arkadaşlar. 811, 1408, 1200 sene önce. Bolluk kaynıyor ortalık. Abdullah Ayderus hep nefsine karşı çıktı. Ortalık kaynıyor, insanların içleri de kaynıyor. Yani at da var, meydan da var. Atın karnı tok, meydan müsait, süvari sürmek dertlisi. Allah, koştur koşturabildiğin kadar, koştur koşturabildiğin kadar, at çatlayana kadar, yol tükenene kadar ne yap? Koştur. Şimdi ne at var, ne meydan var, ne süvari var, ne yem var, ne su var. Abdullah Ayderus hep nefsine karşı çıktı. 7 sene orucunu, 7 sene orucunu 7 hurma tanesiyle açtı ve başka bir şey yemedi. Çok açlık çekti. Annesi yemek yemesini ister, o da muhalefet edemezdi. Fakat nefsi pay çıkardığı için bundan vazgeçti. Şimdi annesine bir şey dese de olmuyor. Ama sonra bir şeyler yaptı işte. 20 sene bir yatakta yatıp uyumadı. Şimdi bizimkiler 3 tane üzerine, 3 yatak üzerine üst üste koyup oluyorlar. Bir yatak yetmiyormuş. 3 tane üst üste koyuyor uyuyor. İşte bunlar çok ciddi mevzu arkadaşlar. Bunlar çok ciddi mevzu. Bunlara dikkat ederse insan çok hem muvaffak oluyor hem çok tatlı oluyor iş. Ama şu var, yani bu kapıyı kapattığı zaman bir daha açılması çok zor. Bu kapıyı kapattığı zaman bir daha açılması çok zor. Bu zamanda insanlara bunlar şey gibi geliyor, hani fuzuli, gereksiz, boşuna yapmışlar canım, o kadar da gerek yok gibi geliyor. Heh. Kesinlikle dünya ahiret cehaletinden kaynaklanan bir söz arkadaşlar. Hani bunları gereksiz görmek, bunları gereksiz görmek kesinlikle söyleyin dünya ahiret cehaletinden. Bu adam, bunu söyleyen adam dünyada bilmiyor, ahirette bilmiyor. Bunu söyleyen adam söyleyin dünyada bilmiyor, ahirette bilmiyor. Dünya ahiret cehaletinden kaynaklanan bir söz. Mesela hadi bak.
Sorarsanız hani kürsünün dışı, burada bu zatların isminin yanında ismini söylemeyeceğim. Bu zatların isminin yanında ismini söylemeyeceğim ama sorarsanız aşağıda söylerim. Mesela bir nörolog var, çok meşhur bir adam. Nörolog var bir tane. Çok meşhur bir adam. Yani camiasının içinde çok meşhur bir adam. Mesela ne geçti? Mesela diyor bir şey diyor yapmakta zorlanıyorsun diyor. Bir şey yapmakta ne yapıyorsun? Zorlanıyorsun. Nasıl çözersin? He? Bunun çözümü daha zor bir iş yapmaktır diyor. Nasıl çözersin? Hani bilim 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 diyorlar ya. Aha bilim bunu diyor işte. Zor bir şey var, onu yapmaktan zorlanıyorsun. Nasıl çözersin? Söyle. Daha zor bir iş yaparsın. Mesela diyor ben diyor işte kitap yazıyorum diyor. Bir yerde diyor sıkılıyorum diyor, yazmakta zorlanıyorum diyor. Bakıyorum diyor olmuyor, gidemiyorum artık diyor. En sevmediğim iş diyor şu işi yapmak diyor. Geçiyorum diyor 5 dakika 10 dakika o işe çalışıyorum diyor. Sonra dönüyorum diyor tıkır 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 devam ediyorum ben diyor. En gıcık olduğum, en sevmediğim, en nefret ettiğim, hiç istemediğim iş hangisi ise o işe gideceksin diyor. 5 dakika 10 dakika o işe çalışacaksın diyor. Ne gibi? Şöyle düşün. Gidiyorsun böyle. Sonra bir yerde artık yol böyle iyice böyle seni bayıyor, tamam mı? Böyle bir adım atasın ne yapmıyor? Gelmiyor. Orada yolu kolaylaştırmanın çaresine yokuş yukarı çıkmak. 10 dakika yokuş yukarı çıkınca rampadan aşağı kendini salıyorsun, gidiyor. Şimdi bize bak belki hep yokuş yukarı çıkmış. Hep ne yapmış? Hep yokuş yukarı arkadaşım bak şimdi bak dikkat et. Bak yokuş yukarı çıkmaya o kadar alıştırmış ki kendini. Abi bu zat rampadan aşağı nasıl gidiyordur? Sen onun hızına yetişebilir misin? Düz yol yok ona. Düz yol. Yokuş çıkmayan adam hep nerede gider? Düzde gider. Hep motor çalıştıracaksın sen. Ömür billah yokuş çıkmamış adam hep nerede gider? Söyle. Düzde gider. Hep pedalı sen çevireceksin. Ama zorlanırsın, bir yokuş çıkarsın. Ondan sonra sal gitsin. Ondan sonra sal gitsin. Sal gitsin. Öbürü ömür boyu pedal çevirecek. Öbürü söyleyin. Ömür boyu pedal çevirecek. Ne kadar çevireceksin ki ömür boyu pedal? Gücün yetmez, hevesin yetmez. Motivasyon diyorlar. Motivasyonun gücün yetmez. Ama yokuşun yukarısına çıkarsın, aşağı saldığın zaman bak işte bu yokuş yukarı çıkmaktır bu. Ya bu zatlar kalkıp da beyni inceleyip söylemediler bunu. Bahsettiğim vatandaş beyni inceleyip söylüyor. Tamam mı? Beynin çalışma sistemini inceleyip söylüyor. Bu zatlar bunu beyni inceleyip söylemediler. Bu zatlar biliyorlar ne olduğunu.
Mesela biz şimdi kalkıyoruz fail meful biliyoruz değil mi? Muzaf muzafın ileyh biliyoruz. Mesela fasih bir Arap konuşurken değil mi? Aristokrat bir ailenin çocuğu mesela konuşurken hiçbir böyle... He? Adam ne yapıyor? Konuşuyor. Fail mi biliyor? Meful mü biliyor? He? Veya biz Türkçe konuşuyoruz değil mi? Acayip İstanbul beyefendi İstanbul Türkçesi konuşuyorsun. Dil bilgisi mi biliyorsun? Hayır. Dil bilgisi mi biliyorsun? Kaide kural mı biliyorsun? Hayır. 1000 tane kuraldan 3 tane biliyorsun. Ama tıkır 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 çok da temiz ne yapıyorsun? Konuşuyorsun. Anladınız mı arkadaşlar? Öbür adam, biz şimdi Arapça biliyor muyuz? Biliyoruz. Ne yaptık? Teker teker hepsini öğrendik. Teker teker hepsini ne yaptık? Çalıştık, öğrendik. Öğrendiklerimizi ne yapıyoruz? Biliyoruz. Öğrenip bildiğimiz halde onlar kadar bilebiliyor muyuz? Konuşabiliyor muyuz? Hayır. Tamam. Bu zatların öyle arkadaşlar. Şimdi bu bahsettiğim vatandaş beynin incelenmesinden bu bilgiyi biliyor. Beyni inceliyor, beynin çalışma sistemini inceliyor, insanı inceliyor, bu bilgiyi biliyor. Bu zatlar öyle değil. Bu zatlar aynı hiç kaide kural bilmeyip tıkır tıkır harika şekilde Türkçe konuşan, hiç kaide kural bilmeyip tıkır tıkır harika şekilde Arapça konuşan vatandaşın durumu gibi. Tamam. Ama şimdi insanlar diyorsun yokuş çık. Hoca ne saçmalıyorsun diyor ya. Dümdüz yol varken diyor, ne yokuş çıkacağım diyor ya. Bu, ya bırak bu dinlenir mi diyor. Ya babam bize yokuş önümüze yokuş koyuyor diyor. Burada dümdüz yol var diyor. Adam bizi yokuşa sürüyor diyor. Ama 3 gün sonra kalıyorsun sen o yolda. O hani hoca bizi yokuşa sürüyorsun diyenlerin hiçbiri o düz yolu söyleyin tamamlamıyor. Hepsi kalıyor onların yolda. Diller papuç konuşuyor. Hoca yokuş bak düz yol var. Efendi efendi gitsene buradan. Ama bir tanesi ne yapmıyor? Bir tanesi yolu tamamlamıyor. Tamam? Bu çok ciddi bir mevzu arkadaşlar. Onun için kendinizi yokuşlara alıştırın. Ve yokuşlara olan alışkanlığınızı kaybetmeyin. Kaybettikten sonra bir daha kazanmak zor olur. Bir daha okuyorum bak şimdi. Bak bunların hepsi yokuş. Bak Abdullah Ayderus hep nefsine karşı çıktı. 7 sene orucunu 7 hurma tanesiyle açtı. Ve başka bir şey yemedi. Tamam mı? Ya böyle yapın denmiyor ama buradaki kasıt ne? Söyleyin. Benim kelimemi söyleyin. Yokuş abicim yokuş, yokuş. Kendini yokuş çıkmaya alıştır. Yokuş çıkmaya alıştır ki düzlük sana ne gelsin? Kolay gelsin abi ya düzlük. Oo, düzlük ne var ki yani? Koştura koştura gidersin. Hele bir yokuş aşağı zaten konuşulmaya gerek yok. Düzlükte bile nasıl gidersin? Koştura koştura gidersin. Yokuşa alıştıysan. Ama sen hiç ömür billah yokuş görmediysen sen düzlükte 2 kilometre sonra sen yığılır kalırsın. Abdullah Ayderus hep nefsine karşı çıktı. 7 sene orucunu 7 hurma tanesiyle açtı. Arkadaşlar okuduklarımız büyük insanlar hep böyle değiller mi?
Hep buna benzer şeyler değil mi onların hayatındakiler? Tamam. Ve başka bir şey yemedi. Çok açlık çekti. Annesi yemek yemesini ister, o da muhalefet edemezdi anne çünkü. Fakat nefsi pay çıkardığı için bundan vazgeçti. Şimdi nefsi bir şeyler kapıyor oradan. Artık ben nasıl vazgeçti? Tabii anne sözü de çiğnenmez. Bir taktikler, bir şeyler yaptı. 20 sene bir yatakta yatıp uyumadı. Yatak yok. Uyuyor ama yatak yok. Öyle kuş tüyü yatak ne? Yok. Ayderusi 25 yaşındayken, arkadaşım daha 25 yaşındayken demek ki bunlar hep ne zaman? Söyleyin. Bunlar 25'ten önce bunlar. Ne oldu şimdi? Abi yokuş aşağı gidiyor işte. Abi 25 yaşına kadar bizimkiler ne oluyor? Hepsi işsiz geziyor dışarıda ya. Hepsi dışarıda işsiz geziyor. Bir işe girip 3 ay çalışamıyorlar ya. Bir işe girip 3 ay ne yapamıyorlar? Çalışamıyorlar. 2 gün orada çalışıyor, 5 gün orada çalışıyor, bir hafta orada çalışıyor, bir ay orada çalışıyor. Bir işe girip 3 ay ne yapamıyorlar? Çalışamıyorlar. Niye? Abi çünkü hep böyle düz alışmış ya. Böyle azıcık bir yokuş çık, şu kadar engel çıksa karşısında hemen ne yapıyor? Takılıyor hemen. Tık takılıyor, bitti. Her şey akacak böyle. Öyle yok ki. Hemen takılıyor. 25 yaşında. Şimdi niye? Abi yokuş çıkmış. Şimdi yokuş aşağı uçuyor. Ayderusi 25 yaşındayken amcası Ömer Muhtar vefat etti. Bunun üzerine halk Muhammed bin Hasan'a müracaat ederek Ömer Muhtar'ın vazifesini yapmasını istediler. O da istihare yaptıktan sonra bu işe Abdullah Ayderusi'nin daha layık olduğunu söyledi. <laughs> Tamam, insanların muktedabihi amcası vefat etti. Kimmiş layık olan? Bu zat. Kaç yaşında? 25 yaşında. İnsanlar ona uyacaklar. İnsanlara yol gösterecek. 25 yaşında. O da istihare yaptıktan sonra bu işe Abdullah Ayderusi'nin daha layık olduğunu söyledi. Ayderusi ise bu vazifeyi genç olduğunu ve amcalarının bu işe kendisinden daha layık olduğunu söyleyerek kabul etmek istemedi. Fakat amcalarının ısrarı üzerine ders vermeye ve talebe okutmaya başladı. Dört bir taraftan gelen talebeler kendisinden, 3 kişi 5 kişi değil, 3 kişi 5 kişi değil. Dört bir taraftan gelen talebeler kendisinden fıkıh, tefsir, hadis ve tasavvuf yolunu öğrendiler. Bizde öyle var mı? Bizde hepsinden yani fıkıh okutacaksın. Fıkhı didik didik okutacaksın. Bizde var mı öyle bir şey? Yok. Olan kaç tane çıkar? Hani bizi geç. Bizde zaten yok. Olan kaç tane çıkar? Tefsir. Didik didik okutacaksın. Bizde var mı? Yok. Bizi geç. Olan kaç tane çıkar? Hadis. Bizde var mı? Didik didik? Yok. Olan kaç tane çıkar? Tamam mıyız? Anlıyor musunuz? Tasavvuf bizde var mı? Yok. Olan kaç tane çıkar? Peki şimdi dikkat edin. Hepsi birden olan kaç tane çıkar? 0.
Hepsi birden olan fıkıh, tefsir, hadis, tasavvuf hepsini öğretecek. Etraftan toplanacak insanlar hepsini öğretecek. Didik didik. Kaç tane çıkar? Söyleyin. Sıfır ya. Sıfır ya. Şu zamanda mesela fıkıhta müracaat edecek bir parmakla birilerini gösterebilirsin. İşte hadiste müracaat edecek birilerini ne yapabilirsin? Gösterebilirsin. Ama bu adam hem fıkıhta, hem hadiste, hem tefsirde, hem tasavvufta müracaat edecek kişidir. Öyle kimseye gösteremezsin. Tek tek birilerini gösterebilirsin. Vardır öyle insanlar. Sayıları az olmakla beraber vardır. Ama şunda, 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 şunda diye göstereceğin kimse nedir? Yoktur. Bak. Dört bir taraftan gelen talebeler kendisinden fıkıh, tefsir, hadis ve tasavvuf yolunu öğrendiler. Sohbetlerinde devlet ileri gelenleri bulunurdu. İmam Gazali'nin İhya Ulumuddin kitabını çok okurdu. Neredeyse ezberlemişti. Bunu talebelerine de tavsiye ederek bizim için kitap ve sünnetin dışında bir yol, bir usul yoktur. Bu yolu da musanniflerin efendisi, müçtehitlerin sonuncusu Hüccetül İslam İmam Gazali İhya Ulumuddin adlı eserinde açıklamıştır. Bu eser kitap, sünnet, tarikat ve hakikatin açıklamasından ibarettir buyurdu. Arkadaşlar yani İhya bir taraftan çok güzeldir tamam ama şu var ki İhya yani İmam Şafii, İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyhi Şafii'dir. Onun için Hanefi arkadaşların kafası karışıyor. Orada gördüğü mevzularda kafası karışıyor. Şimdi yani pek böyle bir onun için biz bastırmıyoruz yani. Abdullah Ayderusi cömert ikram sahibiydi. Bütün malını, mevkiini Müslümanlara taksis ederdi. Herkese durumuna göre muamele eder ve herkesin seviyesine inerdi. Konuştuğu kimse onun en çok kendisini sevdiğine inanırdı. Bu çok acayip bir haslet arkadaşlar. Konuştuğu kimse onun en çok kendisini sevdiğine inanırdı. Çok acayip bir haslet. Mesela bende hiç bu yok. Bende tersi vardır yani. Bende tam madalyonun tam öbür tarafı vardır. Hani bu yokuş mevzusu anlattım ya, nörolog dedim ya, onu unutmayın arkadaşlar. Onu unutmayın. Şunu anlatayım, burada kalsın. İzmir'e yeni geldiğim zamandı. Babaannem rahmetli Zeytinburnu'nda oturuyordu. Onu ziyarete gitmiştim. İşte babaannemden çıktım herhalde tabii. Babaannemden çıktım, minibüse bineceğim, Fatih'e gideceğim. Böyle minibüs durağına doğru gidiyordum. Birisiyle karşılaştım yolda. Selamünaleyküm. Böyle her gördüğümüzde zaten böyle girip selam vermeye çalışıyoruz. O zamanlar böyle konuşmaya çalışıyoruz. O mu bana selam verdi, ben selam verdim. Neyse işte başladık konuşmaya. Bana bahsetti, hocamı gitmiş ziyaret etmiş. Hocam Bursa'da o zaman. Hocamı gitmiş hocamla tanışmış, hocamı ziyaret etmiş. Onu anlatıyor bana. Konuşurken diyor ki benimle çok ilgilendi diyor. Ne diyor? Benimle çok ilgilendi. Halbuki ben hocamı biliyorum. Yani hocamın şimdi zaten iyice. Yani o zamanını biliyorum ben. Şimdi zaten iyice. Hocamın hiçbir şeye vakti yok. Hocam 3 dakikanın 5 dakikanın hesabını yapıyor.
Yani mesela saat kaç şimdi? 9:27. 9.30'da hocamın yapacak işi var. 9.33'te işi var. 9.35'te işi var. 9.37'de işi var yani, tamam mı? Hocamın dakika dakika nesi var? İşi var hocam. Hocam işini hep aklı nerede? İşinde yani şu anda bu işi yaparken öbür tarafta 5 dakika sonraki işi var. Burada azıcık bir aksaklık olsa oraya sirayet edecek. Hocam hep böyle, onun için hep böyle, hep böyle, hep böyle. Hep böyle. Benimle çok ilgilendi diyor. Konuşuyoruz şimdi. Diyelim ki buradan konuşuyoruz biraz. 2 dakika, 2 dakika, 30 saniye. Dönüyor. Benimle çok ilgilendi. Şuradan konuşuyoruz 30 saniye. Dönüyor. Benimle çok ilgilendi. Yani hocam ona öyle hissettirdi ki tamam, öyle bir davrandı ki ona, acayip bir meziyet arkadaşlar, acayip bir iş. Öyle bir davrandı ki ona, yani adam dedi ki bütün dünya durdu, kiminle ilgileniyor? Benimle ilgileniyor. Halbuki hocam o sırada bak aklının bir tarafında hocam yapacağı işi düşünüyor, tamam mı? 2 dakika sonra, 5 dakika sonra yapması gereken işi var, vazifesi var, görevi var. Onu düşünüyor, onu nasıl toparlarım, onu düşünüyor. Ama karşı tarafı öyle bir davranıyor ki karşı tarafta ne intiba uyanıyor? Bütün dünya durdu, bana yöneldi, benimle ilgileniyor, beni düşünüyor. Bu acayip bir meziyet arkadaşlar yani. Acayip bir meziyet. Ben söylemiş olayım, tamam mı? Hani kesbetmeye çalışın, yapabilir, becerebilirsiniz. Allah'ım bana da nasip etsin. Bak, konuştuğu kimse onun en çok kendisini sevdiğine inanırdı. En çok beni seviyor. Kimle konuşursa konuşan ne diyor? Konuşulan kişi ne diyor? En çok beni seviyor. Öyle bir davrandı ki ona, artık öyle bir konuştuğu konuşma şekli, konuşma sözü neyse artık, öyle bir davrandı ki adamda ne intiba uyanıyor? En çok beni seviyor. O gidiyor, öbürü geliyor, onunla konuşuyor. O ne diyor? En çok beni seviyor. Güzel, acayip harika meziyet arkadaşlar. Bunlarla beraber insanları ne yapmış oluyor? Kazanmış oluyor. İnsanları kazanmaktan kasıt ne? Sen nelik yapıyorsun orada? Söyleyin. Sen mihraplık yapıyorsun. Sen yani insanları çektiğin zaman mihraba çekiyor gibi gözüküyorsun ama nereye çekiyorsun insanları? Kabe'ye çekiyorsun. Değil mi? Kabe'ye çekerken Kabe'ye çekmiş gibi gözüküyorsun ama nereye çekiyorsun insanları? Mevla'ya çekiyorsun Celle Celaluhu. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.